Kutalmış Türkeş'ten Devlet Bahçeli'ye ittifakı boz mesajı. M H P Kongresi öncesi parti yönetimi ile Alparslan Türkeş'in oğlu A K P milletvekili Tuğrul Türkeş arasındaki tartışmaya Türkeş'in diğer oğlu eski A K P milletvekili Ahmet Kutalmış Türkeş de katıldı. Kutalmış Türkeş, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye andımızın okullarda okunmasının yasaklanması üzerinden seslenerek, Devlet Bey, işte beklediğin an. Geç karşılarına, devlet sözüm var andımızı tekrar okutun ya da ittifakı bozarım de, dedi. Ahmet Kutalmış Türkeş, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin andımızla ilgili eski sözlerini Twitter'dan hatırlattı, Bahçeli'nin kırk beş saniyelik bir videosunu yayınladı. Video ile birlikte Türkeş, Bahçeli'ye hodri meydan diyerek, Devlet Bey, işte beklediğin an. Geç karşılarına, millete sözüm var andımızı tekrar okutun ya da ittifakı bozarım de. Gör bakalım okutuyorlar mı okutmuyorlar mı? Yaparsan Türk tarihine şerefle geçersin, yapmazsan M H P'yi esir, kendini de rezil etmiş şekilde tarihe geçersin. Hodri meydan ifadelerini kullandı. Bahçeli andımızın yasaklanması ile ilgili konuşmasında en az haftada bir gün o ikametgahın önünde andımızı okutmazsam namerdim. Devlet dairelerinden sildiğin Türkiye Cumhuriyeti'yi her tarafa tekrar yazdırmazsam namerdim. Bunların alayının hesabını da sormazsam namerdim. Ama Cenab-ı Allah ne büyük ki günü saati geldi, bir işaret koydu. Nedir o? on yedi Aralık Büyük Yolsuzluk ve Rüşvet Operasyonu demişti. Tweetinin altında ağabeyi Tuğrul Türkeş'e de andımızın yasaklanmasıyla ilgili seslenen Ahmet Kutalmış Türkeş, Sayın Tuğrul Türkeş, beni hiçbir zaman M H P üyesi dahi yapmadılar ama siz M H P'de başkan yardımcılığı yaptınız, o dönemde milliyetçiliğe ayak uzatmaya kalkanın ayaklarını kırarız diyordunuz. İşte sana fırsat. Madem Türkeş'in oğlusun babamıza yakışanı yap. Kır o bacakları, okut andımızı.